Tüm herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün bir oyun oynuyoruz. Bugün yeni intromuzu sizlere seyrettireceğim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız devam etmeyi, video beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki linklerden kanala abone olabilirsiniz. Şimdi intromuzu izleyelim. Şöyle başlatayım.
Underneath the Mexican sky.
Bir saniye, başını görmedik. İşte intro baştan sona bu arkadaşlar. Introyu beğendiyseniz lütfen yorumlarda yazın.
Mexican sky.
Ona göre hep bu introyu kullanacağım. Ben hatta şey yaparım. Anket yaparım. O ankette siz belirlersiniz zaten. Dediğim gibi arkadaşlar, intromuz bu. Bu introyu yapmamı sağlayan ReiZzGamingTR adlı kanala çok teşekkür ederim. Onun da kanalı iki kişilik bir kanal. O kanalın linki açıklama kısmında var. Ona da abone olmanızı tavsiye ederim. Cidden çok güzel bir kanal. Az videosu var ama videoları cidden çok öğretici. Gençler, dediğim gibi intromuz bu. Beğendiyseniz lütfen ankete katılın. Beğenmediyseniz de ankete katılın. Orada zaten iki seçenek olacak. Beğendim, beğenmedim diye. Dediğim gibi onlara katılın. Muhtemelen bundan sonra ne videosu çekeceğimi daha önce bilmiyorum ama bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın.